Bugün size tüm Türkiye'nin biyoritmini bozan yaz saati uygulamasını anlatacağım. Biliyorsunuz iki bin on altı yılında yaz saati uygulaması kalıcı hale getirildi Türkiye'de. Kış geldi ancak saatler yaza takılı kaldı. Bir türlü kış olmadı saatlerde. Özellikle çalışanlar ve öğrenciler için sabah saatlerin akşam karanlığından bir farkı yok. Kışın gelmesiyle yaz saati gerçekten çileye dönüşüyor. iki bin on altı senesinden beri yaz saati uygulaması kalıcı hale getirildi. Onca uyarıya, onca tepkiye rağmen hala yaz saati uygulaması inatla devam ettiriliyor. Gerekçesi ne? Gerekçesi enerji tasarrufu. Ancak durum hiç de öyle olmadığını birazdan anlatacağım size. İnsanlar karanlıkta evden çıkıyorlar ve karanlıkta evine dönüyorlar. Ve ertesi gün yine karanlıkta güne başlıyorlar. Sanki bilimsel bir deneyin içindeyiz hepimiz. Belki birilerine göre Arap ülkeleriyle aynı saat dilimini kullanmak daha çekici hale geliyor olabilir. Ama Arap ülkeleri güne Türkiye gibi karanlıkta başlamıyor ki. Dünyada ilk yaz saati uygulaması bin yedi yüz seksen dörtte Amerika'da başladı. Amaçları neydi o zaman? Onların amaçları mumdan tasarruf etmek. Avrupa'da ise Birinci Dünya Savaşı'nda kömürden tasarruf etmek için uygulandı bu uygulama. Ama savaş sona erdiğinde uygulamadan kaldırıldı zaten. Ta ki bin dokuz yüz yetmiş altı yılındaki petrol krizine kadar. Türkiye'de ise yaz saati uygulaması bin dokuz yüz yetmiş ikide başladı. iki bin on altı yılında ise bir daha saatler normal ayarına asla geri dönmedi. Yaz mevsimi sürmese de yaz saati kalıcı olarak sürmeye de devam ediyor. Maksat gün ışığından daha fazla yararlanmak ve aydınlanma için harcanan enerjiyi düşürmekmiş. Ancak bilimsel veriler de gösteriyor ki yaz saati uygulamasıyla yapılan tasarruf miktarı gerçekten çok az. Ayrıca günler kısaldığında yaz saatinin insan sağlığı üzerinde de olumsuz etkileri var. Bunu bir sürü bilim mecmuasında okuyoruz. Ayrıca çalışanların ve öğrencilerin verimliliğini de büyük ölçüde düşürüyor yaz saati. Avrupa Parlamentosu yaz saatinin kaldırılmasını teklifini çoktan kabul etti. Rusya, Çin, Japonya, hatta Arjantin gibi geniş coğrafyalarda yaz saati hiç kullanılmıyor. Yaz saati uygulaması dünyadaki ülkelerin sadece yüzde kırkında geçerli. O da uygulama şeklinde, bizdeki gibi kalıcı hale hiç getirilmedi. Türkiye'de tasarruf gerekçesiyle yaz saati uygulaması kalıcı hale getirildi. Ancak nüfusun büyük bir bölümü uyandığında mecburen ışıklarını açıyor. Batısından doğusuna Türkiye'nin iki ucu arasındaki mesafe bin altı yüz elli kilometre. Yani bir uçtan bir uca on dokuz boylam olan bir ülkede siz hangi boylamı, hangi saat dilimini tercih edersiniz? Şu an Türkiye İzmit'teki saat dilimini kullanması gerekirken Iğdır'daki saat dilimini kullanıyor.
Iğdır'da uyandığınızda sorun yok. Ama nüfusun ve istihdamın çok daha yoğun olduğu, yani enerjinin daha çok tüketildiği Türkiye'nin beşte üçü sabahları karanlığa mahkum ediliyor. Hele hele İstanbul, Bursa, Kocaeli ve İzmir gibi sanayi kentlerinde durumun vehameti ortada. Nüfusun yoğunluğuna baktığınızda sadece çalışanlar mağdur değil. Yavrularımız, o küçük çocuklar karanlığa okula gitmek zorunda kalıyorlar. Ders kitaplarında, müfredatta güneş doğuyor, sabah uyanıyorlar ve güne başlıyorlar. Ama gerçek hayatta sabahın karanlığına mahkumlar bu ufak yavrular. Trafik deseniz akşamdan farkı yok. Sabah saatlerinde artan trafik kazaları da çabası. Ayrıca ihracatının büyük bir kısmını Avrupa'da gerçekleştiren Türkiye, aradaki saat farkından dolayı ticari ve finansal işlemlerde de bir takım sorunlar yaşıyorlar. Şimdi soruyorum size. İzmit'teki saat dilimi mi yoksa Iğdır'daki saat dilimi mi Türkiye'nin faydasına? Milyonlarca insanın yaşadığı psikolojik sorun ve güvenlik sorunu da göz önünde bulundurun bunu cevaplandırırken. Türkiye için en doğru saat dilimi İzmit'ten geçen saat dilimidir. Yoksa bu yaz saati inadından tek karlı çıkan özelleştirilen elektrik dağıtım şirketleridir. Ne demek istediğimi sabah uyanır uyanmaz ışıkları yaktığınızda zaten anlamışsınızdır siz de. Bunun adı tasarruf değil. Olsa olsa israf olur. Bu yaz saati inadı sadece Türkiye'nin enerjisini değil, insanların da enerjisini emiyor. Artık bu yaz saati inadından vazgeçin lütfen. İnsanlara zulüm haline geldi zira.